Merhabalar arkadaşlar. Askeri Sınav Kitapları YouTube eğitim kanalına hepiniz hoş geldiniz. Askeri Sınav Kitapları YouTube eğitim kanalı sınavlara hazırlık dışında sizlerin meslek hayatınız boyunca ihtiyacınız olan veya ihtiyacınız olacak bilgileri de hazırlayacaktır. Bu kapsamda sizlerden gelen mesajlar sonucunda iş yeri açma ve çalıştırma yönetmeliğini bugün sizlere anlatmaya çalışacağım. Bundan sonraki videolarda anlatmamızı istediğiniz konuları bizlere yorum bölümüne yazarak iletmenizi rica ediyoruz. Ayrıca bizlere destek olabilmek için de videolarımızı beğenmeyi ve kanalımıza abone olarak arkadaşlarınıza önermeyi lütfen unutmayın. Bu videomuzun mevzuat konusunu bildirim, işletmelerin değişmesi ve işyeri nakli, sıhhi işyerleri, gayri sıhhi müesseseler, umum, umuma açık istirahat ve eğlence yerleri, mevzuat ile ilgili diğer bilgiler oluşturmaktadır arkadaşlar. Bu yönetmeliğin amacı ve kapsamı şu şekilde belirlenmiştir. Amacı, iş yeri açma ve çalışma ruhsatlarının verilmesinde uygulanacak esas ve usulleri düzenlemek, kapsamı ise sıhhi ve gayri sıhhi işyerleri ile umuma açık istirahat ve eğlence yerlerinin ruhsatlandırılması ve denetlenmesine dair iş ve işlemlerdir. Bildirim, yetkili idareler tarafından verilen iş yeri açma ve çalışma ruhsatlarının örnekleri aylık olarak Sigorta İl Müdürlüğü'ne ve ilgili ise ticaret siciline veya esnaf siciline gönderilmektedir. Umuma açık istirahat ve eğlence yerleri için düzenlenen iş yeri açma ve çalışma ruhsatlarının bir örneği en geç yedi gün içerisinde yetkili idare tarafından kolluğa gönderilir. İşletmecilerin değişmesi ve iş yerinin nakli. Ruhsatta belirtilen faaliyet konusu ve adresin değişmemesi kaydıyla iş yerinin devredilmesi halinde devralan kişinin başvurusu üzerine tekrar ruhsat düzenlenir. Ruhsatın yenilenmesi veya intibakı gereken hallerde yetkili idareye en geç üç ay içerisinde müracaat edilmesi zorunludur. Bu süre mirasçılar için altı ay olarak uygulanmaktadır. Süresi içinde müracaat yapılmadığının yetkili idarelerce tespiti durumunda tespit tarihinden itibaren on beş günlük süre verilir. Bu süre sonunda ruhsat yenilenmediği veya intibak yaptırılmadığı hallerde ruhsat iptal edilir. Sıhhi işyerleri. İşyeri açma ve çalışma ruhsatı verilen işyerleri yetkili idareler tarafından ruhsatın verildiği tarihten itibaren en geç bir ay içerisinde kontrol edilir. İşyerinin bu süre içinde kontrol edilmemesi halinde ruhsat kesinleşir.
Ruhsat verilmesinden sonra yapılacak denetimlerde mevzuata uygun olmayan unsurların ve noksanlıkların tespiti halinde işyerine bu noksanlık ve hatalarını gidermesi için bir defaya mahsus olmak üzere on beş günlük bir süre verilir. Verilen süre içinde eksiklikler giderilmezse iş yeri kapatılır, ilgili hakkında kanuni işlem başlatılır. Gayri sıhhi müesseseler. Bu müesseselerin inceleme kurulları il özel idarelerinde birinci sınıf gayri müesseseleri inceleme kurulu beş kişiden az olmamak üzere valinin veya görevlendireceği yetkilinin başkanlığında çevre, sağlık, hukuk, imar ve tarım birimleri görevlileri, sanayi ve ticaret il müdürlüğü temsilcisi, ilgili meslek odalarının temsilcileriyle tesisin özelliğine göre gerekti, e, özelliğine göre gerektiğinden vali tarafından belirlenecek diğer kuruluş temsilcilerinden oluşur. Büyükşehir belediyelerinde birinci sınıf gayri sıhhi müesseseleri inceleme kurulu ise beş kişiden az olmamak üzere Büyükşehir Belediye Başkanı veya görevlendireceği yetkilinin başkanlığında çevre, sağlık, hukuk, imar ve küşat birimleri görevlileri, Sanayi ve Ticaret İl Müdürlüğü temsilcisi, ilgili meslek odalarının temsilcileriyle tesisin özelliğine göre belediye başkanı tarafından belirlenecek diğer kuruluş temsilcilerinden oluşur. Organize sanayi bölgelerinde inceleme kurulu oluşturulmaz. Sağlık koruma bandı. Sanayi bölgesi, organize sanayi bölgesi ve endüstri bölgeleri, bölgeleriyle bu bölgeler dışında kurulacak birinci sınıf gayri sıhhi müesseselerin etrafında sağlık koruma bandı konulması mecburidir. Yer seçimi ve tesis kurma izni. Birinci sınıf gayri sıhhi müesseseleri inceleme kurulu, ilgilinin başvurusundan itibaren en geç yedi gün içerisinde tesisin kurulacağı yerin mahallinde inceleyerek yer seçimi raporu formunu düzenler ve görüşünü bildirir. Yer Seçimi İnceleme Kurulu'nun raporu, ilgili birimin teklifi üzerine yetkili idarenin en üst amiri veya görevlendirici yetkili tarafından üç gün içerisinde değerlendirilerek yer seçimi ve tesis kurma izni kararı verilir. Yer seçimi ve tesis kurma izni, tesisin imara uygun olması şartıyla verildiği tarihten itibaren beş yıl süreyle geçerlidir. Bu süre sonunda açılma izni alınmadığı takdirde ilgilinin başvurusu üzerine yer seçimi ve tesis kurma izni iki yıl daha uzatılır. Açılma ruhsatı, yer seçimi ve tesis kurma izni verilmiş veya deneme izni sonunda çalışılmasında sakınca bulunmadığı anlaşılan birinci sınıf gayri sıhhi müesseselerin çalışabilmesi için müracaatı takip eden yedi gün içerisinde yetkili idarenin inceleme kurulu tarafından yerinde inceleme yapılır. Yapılan inceleme sonucu açılma izni raporu düzenlenerek yetkili idareye sunulması sonrası yetkili idarenin en üst amiri veya görevlendireceği yetkili kişi tarafından üç gün içerisinde işyeri açma ruhsatı düzenlenir.
Birinci sınıf gayri sıhhi müessese başvuru ve beyan formunda yer alan bilgiler esas alınarak bir ay içinde yapılan denetlemede beyanlarda aykırılık bulunursa kanuni işlem başlatılır. Aykırılık ve noksanlıklar toplum ve çevre sağlığı açısından bir zarar doğurmuyorsa tedbirlerin alınması ve noksanlıkların giderilebilmesi için bir yılı geçmemek üzere süre verilir. Denetim, birinci sınıf gayri sıhhi müesseselerde işletmenin faaliyet alanındaki mesleki yeterliliğe sahip bir sorumlu müdür çalıştırılması zorunludur. Birinci sınıf gayri sıhhi müesseselerde ruhsat başvurusu sırasında beyan edilen sorumlu müdür sözleşmesinin işyerinde bulundurulması zorunludur. E, yetkili idareler tarafından yapılacak denetimlerde sorumlu müdür sözleşmesinin iş yerinde bulunmaması veya bu sözleşme ile ilgili hatalı beyanda bulunulduğunun tespit edilmesi durumunda on beş gün içerisinde bu eksikliğin giderilmesi istenir. Gayri sıhhi müesseselerde işletmenin faaliyet alanının değişmesi durumunda yeniden ruhsat alınması zorunludur. Sahibinin değişmesi durumunda dosyadaki mevcut bilgi ve belgeler esas alınmak suretiyle yeni malik adına ruhsat düzenlenir. Yeniden sınıflandırılması veya tesiste yapılan bir değişiklik neticesinde bir alt sınıfa geçen tesislerin yeniden ruhsat alması gerekmez. Ancak yapılan değişiklik neticesinde üst sınıfa geçmiş olan tesislerin bir yıl içerisinde yeni sınıfa göre açılma ruhsatı alması zorunludur. Umuma açık istirahat ve eğlence yerleri. İçkili yer bölgesi şu şekilde tespit edilir. Mülki idare amirinin genel güvenlik ve asayiş durumu hakkındaki görüşü doğrultusunda belediye sınırları ve mücavir alanlar içinde belediye meclisi, bu sınırlar dışında il genel meclisi tarafından tespit edilir. İçkili yer bölgesi haricinde içkili yer açılamaz. İçkili yer bölgeleri nerelerde açılabilir? Hükümet binaları, hapishane ve ıslah evleri, her türlü mabet, dini kurum ve kuruluşlar, sanat müesseseleri, maden ocakları, inşaat yerleri, patlayıcı, parlayıcı, yanıcı ve benzeri tehlikeli maddeler üretilen, satılan ve depolanan yerler ile gaz dolum tesisleri yakınında, konaklama yerleri hariç olmak üzere otoyolları ve karayollarının her iki tarafında sınır çizgisinde iki yüz metreden yakın mesafe içerisinde, otogar ve otobüs terminallerinde, resmi ve özel okul binaları, ilk ve orta öğretim öğrencilerinin barındığı öğrenci yurtları ile anaokullarına yüz metreden yakın mesafe içinde tespit edilemez.
Umuma açık istirahat ve eğlence yerleri, e, bu yerlerin açılması ve faaliyette bulunmasına belediye sınırları ve mücavir alan sınırları içinde belediye, bu alanlar dışında ise il özel idaresi tarafından izinler verilir. İl özel idaresi ve belediyeler umuma açık istirahat ve eğlence yeri ruhsatını vermeden önce kolluk kuvvetinin görüşünü alır. Kolluk kuvveti iş yeri hakkındaki görüşünü mülki idare amiri vasıtasıyla yedi gün içerisinde bildirir. Umuma açık istirahat ve eğlence yeri açılması hususundaki başvurular yetkili idareler tarafından bir ay içinde sonuçlandırılır. Meyhane, kahvehane, kıraathane, bar, elektronik oyun merkezleri, internet salonu gibi umuma açık yerler ile alkollü içkilerin açık olarak satışının yapıldığı yerlerin, örgün eğitim kurumları, özel öğretim kursları, yükseköğretim hariç öğrenci yurtları ile anaokullarından kapıdan kapıya en az yüz metre uzaklıkta bulunması zorunludur. Turizmin yoğun olduğu yörelerdeki okulların tatil olduğu dönemlerde yukarıda belirtilen işyerleriyle okullar arasında yüz metre şartı aranmaz. Kolluk tarafından izin almadan açıldığı tespit edilen umuma açık istirahat ve eğlence yerleri düzenlenecek bir tutanakla kapatılmak üzere yetkili idareye bildirilir. Yetkili idare yapılan bildirim üzerine izin almadan açılan yeri kapatarak en geç üç gün içerisinde kolluğa bilgi verir. Umuma açık istirahat ve eğlence yerlerinin açılış ve kapanış saatleri belediye sınırları içinde belediye encümeni, bu yerler dışında ise il encümeni tarafından tespit edilir. Kanuni istisnalar saklı kalmak üzere eğlence, oyun, içki ve benzeri amaçlı umuma açık yerlerde on sekiz yaşından küçükler çalıştırılamaz. Mevzuat ile ilgili diğer bilgiler. Kolluk denetimi. Kolluk, umuma açık istirahat ve eğlence yerlerini genel güvenlik ve asayiş yönünden denetler. Denetimler sırasında tespit edilen mevzuata aykırı hususlar yetkili idarelere gereği yapılmak üzere bildirilir. Geçici süreyle faaliyetten men ve idari para cezası. iki bin beş yüz elli dokuz sayılı Polis Vazife ve Salahiyet Kanunu'nun sekizinci maddesinde sayılan hususların tespiti halinde belirtilen işyerleri otuz günü geçmemek üzere geçici süreyle bu işyerlerinin mevzuat hükümlerine aykırı olarak ruhsatsız işletildiğinin tespiti halinde ise süresiz olarak ya da ruhsat alıncaya kadar mahallin en büyük mülki idare amiri tarafından faaliyetten men edilir. Faaliyetten men edilmesine ilişkin onay uygulanmak üzere yetkili idareye bildirilir. Yetkili idare en geç üç iş günü içerisinde faaliyetten men olayına ilişkin kararı işyerine mühürlemek suretiyle uygulayarak buna ilişkin tutanağın bir suretini ilgili mülki makama göndermektedir.
otuz altıncı maddeye aykırılığın veya iki bin beş yüz elli dokuz sayılı Polis Vazife ve Salahiyet Kanunu'nun altıncı maddesinde belirtilen hususların tespiti halinde yetkili idare tarafından iki bin beş yüz elli dokuz sayılı Polis Vazife ve Salahiyet Kanunu'nun altıncı maddesinde belirtilen usule göre idari para cezası uygulanır. İşletme izninin iptali. iki bin beş yüz elli dokuz sayılı Polis Vazife ve Salahiyet Kanunu'nun sekizinci maddesinde belirtilen fiiller sebebiyle bir yıl içinde üç defa faaliyetten men edilen işyerlerinde bu fiiller tekrar işlendiği takdirde işyeri açma ve çalışma ruhsatı mahallinin en büyük mülki idare amirinin bildirimi üzerine yetkili idareler tarafından beş iş günü içerisinde iptal edilir. iki bin altı yüz otuz dört sayılı Turizmi Teşvik Kanunu'na göre verilen belgelerin Kültür ve Turizm Bakanlığı tarafından iptali halinde işlem, e, ip-, iptal işlemine ilişkin karar en geç yedi gün içerisinde yetkili idareye bildirilir. Çıkabilecek soru çeşitlerimiz şunlar arkadaşlar. İş yeri açma ve ruhsatlarının alınma süresi, ruhsat yenilenme süresi, müracaat süreleri, tespit edilen eksikliklerin giderilme süreleri, inceleme kurulları kaç kişiden oluştuğu, inceleme kurullarının kimlerden oluştuğu, sorumlu müdürün zorunlu olduğu müesseseler, konaklama ve eğitim yerlerinin içkili yer bölgeleri, kolluğun denetlemeleri ve işletme izin iptalleri olarak sıralanabilir. Evet arkadaşlar, bu videomuzda iş yeri açma ve çalıştırma yönetmeliğini konu aldık. Videomuzu beğendiyseniz beğen tuşuna basmayı, kanalımıza abone olarak arkadaşlarınıza önermeyi ve değerli görüşlerinizi yorumlar kısmında bizlerle paylaşmayı lütfen unutmayın. Ayrıca sosyal medya hesaplarımızdan ve sol altta bulunan sıfır beş yüz otuz dört beş yüz yetmiş otuz üç on iki numaralı hattımızdan kitap alım satım işlemleriyle ilgili veya kitaplarımız ile ilgili aklınızdaki soruları bizlere iletebilir, iletişimde bulunabilirsiniz. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Sağlıcakla kalın, hoşça kalın.